Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi miyiz? Nasılız? İyi miyiz? Kolektifin geneline <laughs> hadi fal yorumu yapmaya geldim. Sesime de ne olduysa bilmiyorum. Acaba hasta mı oluyorum? Aa, böyle vallahi biraz zor nefes almaya başladım. Hayırdır inşallah. Hayırdır inşallah. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız. İnşallah hasta olmayız. Hemen bol bol C vitamini içelim de hasta olmayalım, değil mi? Bak bakalım ne göreceksin. Bak. Hemen böyle önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın. Dikkat edersen böyle hani o yan taraftaki sıkıntı var ya, önemli bir telefon görüşmesiyle sanki böyle bir dağılacak gibi görünüyor. Dikkat et, hemen böyle senin o bir yelkenli çıkmış. Yelkenlinin yanında da bir telefon var. Yani şimdi senin bu miras konusuyla ilgili de bir gelişme olmaya başlıyor. Ayrıca da hanendeki sıkıntınla ilgili de bir gelişme olmaya başlıyor. Şimdi burada hani hayatımızda henüz netleşme, şuradaki sıkıntı neydi? Hayatımızda henüz netleşmemiş olan, çözülmeyi bekleyen bir mesele. Yani üzerinde belki düşünmen gerekiyor. Belki bu konuyu, bu durumu böyle bir ele alman gerekiyor. Yani bu biraz ağırlık yapıyor hanenin içerisinde. Yani ağırlık yapıyor ne demek istiyorum? Biraz sıkıntı yapıyor. Evet, bize biraz sıkıntı veriyor gibi görünüyor. Şimdi dikkat edersen geçmişteki ya da yakın geçmişteki ve yakın gelecekteki bir takım hareketli durumlar var fincanımızda. Evet, bir takım hareketli durumlar var gibi görünüyor. Yani şimdi burada diyor ki yakın gelecekteki konular biraz daha hafif gibi görünüyor ve çözülebilir gibi görünüyor ama geçmişten getirdiğin bazı durumlar, bazı konular evet çözülebilecek ama biraz çaba, biraz çaba, biraz emek gerektirecek olabilir. Yani işte geçmişin yüklerinden öyle kolay kolay da arınamıyoruz malum, değil mi? Bak mesela iki ayağının resmen böyle at da bağdaş, kur, <laughs> bağdaş kurar mı bilmiyorum ama senin buradaki at böyle oturmuş bekliyor yani. Bir muradın, bir hayalim var, bir dileğin var. O gerçek olsun istiyorsun ve onun üstü açık ama orada oturmuş bekliyor yani. Oradaki o sıkıntının üzerine oturmuş bekliyor. Şimdi burada bize diyor ki maddi ve duygusal bir yük var üzerinde diyor. Yani bir kararsızlık var diyor. Bu ne bileyim böyle bir konuda büyük bir karar arifesinde olabilirsin. Ya da böyle bir şeyleri elde tutmaya çalışman gibi bazı bir durum olabilir. Şimdi dikkat edersen böyle sanki burada E ve V harfi yani bir ev anlamına geliyor. Burada bir köprü var ama köprü dikkat et böyle sanki köprünün bir tarafı tutuyor, bir tarafı yıkılmış gibi görünüyor. <clears throat> Şimdi burada bize diyor ki Hani böyle içinde bir umut ışığı, yani böyle küçük bir rahatlama anı ya da beklenmedik bir haber. İnşallah bu beklenmedik haber, yani köprünün bir tarafı tutuyor, bir tarafı hani böyle uçmak üzere ama inşallah bu olumsuz bir haber olmaz diyebilirim. Şimdi burada bir S harfi var. S harfiyle ilgili kafanda bir soru işareti var gibi görünüyor. Burada belli belirsiz tam sıkıntının arkasında kocaman kulakları olan bir aslan çıkmış. Demek ki şu anki bu sıkıntılı, işte ne bileyim böyle dedikodulu falan filan bir zamandan geçiyorsam ya da böyle kafanın işi çok aktif bir haldeyse sürekli, bazen olur ya zaman zaman böyle aklımız beynimiz çok konuşur. Belki de böyle bir zamandan geçiyorsam bunun arkasında kocaman bir aslan var şurada. Görünmese de orada kocaman bir aslan var. Demek ki bu bu şeylerden sonra rahatlama anı olacak. Beklenmedik güzel haberler alacaksın ve gerçek anlamda güçleneceksin. Şimdi birazcık e, hani böyle ne dedik demin, kafanın içi çok konuşuyor. Zihinsel bir aktivite. Yani ne bileyim belki çok fazla iletişim olabilir. Ya da böyle küçük engeller, ne bileyim böyle bir takım detaylar, belki planlar, böyle bir sürü bir şeyler üzerinde çalışıyor olabilirsin. Yani çok sayıda küçük meseleyi halletmen gerekiyor olabilir. Şöyle bir bak, İnanılmaz derecede bir sürü meseleler, bir sürü halletmen gereken işler var gibi görünüyor. Tabii bunların yanı sıra kısalı uzunlu yolların da var. <clears throat> Gelecekle alakalı belki böyle kişi, kişisel ilişkiler, kariyer, yani böyle daha açık, daha sanki engelsiz olabilecek gibi görünüyor. Yani bu alana dair beklentilerin varsa işte gelecekle alakalı, iş konularıyla alakalı buralarda engeller ortadan kalkmış gibi görünüyor. Önünde çok fazla açılacak olan kapılar var. Dikkat edersen bak bir, iki, üç penceresi var. Sanki böyle burada bir adam var, bir bahçe hortumunu almış, sanki böyle bir betonu suluyor gibi. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne olabilir biliyor musun? Bu bir e, bir yapı, yani yükselmeye başlamış olan bir yapı. Hani dikkat edersen böyle beton falan atılınca betonu sulamak falan gerekiyor ya çatlasın diye. Bak adam şurada. Elinde hortum beton suluyor. Ve burada yalnız böyle bir kentsel dönüşüm gibi bir şey olabilir. Bu inanılmaz derecede gözler var. Yani buradan belli ki size burada bir siz bir rahat edeceksiniz bu inşaat, bu düzen bittikten sonra. Burada üzerinizde gözler var. Çekemeyen insanlar var. Hasetler her zaman her yerde, unutmayın. <clears throat> Şimdi daha açık, daha engelsiz dedik kariyer konuları. Şimdi bir miktar para, miras, yatırım ya da büyük bir harcamayla ilgili bir durum var diyor. Ana gündeminde olabilir diyor. Ee, ki şimdi burada Şurada bir kalp gibi bir şey görüyorum ama bak şurayı görüyor musun? Hani böyle ama kalbe giden yola kadar biraz inişler çıkışlar olsa da kalp temiz gibi görünüyor. Bak gördün değil mi? Şimdi burada bu bize ne demek istiyor? Ee, duygusal konular. Yani büyük ve yoğun bir duygusal bağ ya da çözülmeyi bekleyen önemli bir ilişki meselesi olabilir diyor. Ama kalp beyaz olduğuna göre, yani bu ilişki biraz inişli çıkışlı olmuş olabilir ama burada kalp beyaz olduğuna göre yani sonuçta güzel bir şekilde, sonuç güzel bir şekilde bağlanacak gibi görünüyor. Şimdi özetle bize diyor ki dikkat edersen şurada da sanki böyle bir keçinin üzerine binmişsin, bir konuda bir inatlaşma gibi bir durum var. Ee, evet burada bak elini beline koymuşsun, bak görüyor musun? Bel ağrısı mı yaşıyorsun? Bak şuradasın. Elini böyle iki elini arkadan belini tutmuşsun. Ya bel ağrısı ya böbrek ağrısı yaşıyorsun. Zor yürüyorsun gibi görünüyor. Bir doktorluk hani böyle seninle ilgili olmaya da bilir yani ailenden birisiyle alakalı da olabilir. Bir doktor süreciniz olacak ama şifalanacaksın, merak etme. Şimdi burada bu falın özeti bize diyor ki <clears throat> şimdi tabii göremediğim şeyler olabilir. Onları siz e, görüyorsunuz. Şimdi burada diyor ki şimdi zaman olduğu için bir zamanı geçmek istemiyorum. Zor yüklüyorum. Ondan dolayı bazı böyle kaçırdığım şeyler olabiliyor. Artık kusura bakmayın. Şimdi diyor ki bu fal bize hayatının merkezinde büyük bir potansiyel var. Yani bir problem gibi bir şey bu. Bir durumun olduğunu gösteriyor diyor. Bu durum yakın zamanda bir çözüme kavuşacak gibi görünüyor. Yani bir süre daha seninle kalacak ama üzerinde düşünmeni gerektirecek. Yani üzerinde düşüneceksin, orada çaba sarf edeceksin ve o konuyu çözeceksin diyor. Şimdi fincanımızın kenarlarına da doğru yayılmış şeylerse senin günlük rutinlerin, günlük halletmen gereken küçük işler falan. Bunları da halledeceksin. Bunları hallederek bu büyük konuya olan daha fazla odaklanmak için diyor ki zemin hazırlaman gerekiyor diyor. Yani yoğunluğun üstesinden gelme, geleceksin. Ardından adım adım ilerleyeceksin diyor. Yani o yoğunluğu halledebilmek için önce günlük rutinlerini halletmen gerekiyor. Burada içeriden dana gibi bağırıyorlar, bak duyuyorsun değil mi? Ya buradasın, sırtında kanatlar çıkmış. Sanki böyle bir değişim dönüşüm sürecinin içerisine giriyorsun. Ve burada diyor ki sanki burada bir zincir var. Bak şurada bir ağaç gibi bir şey var. Böyle bir yere kendini bağlanmış gibi, sanki oradan kaçmak, kurtulmak istiyorsun ama bir türlü kurtulamıyorsun gibi. Burada bir ayna çıkmış. Yani aynanın üzerinde bir örtü var sanki bak. Böyle bir boy aynası gibi bir şey düşün. Aynanın iki tarafında A ve A harfleri var.
Burada diyor ki bir şeylerden kaçmak, kurtulmak, bir şeylerden arınmak istiyorsun. Aslında diyor bundan önce her ne kadar kendinin farkına varmadınsa, kendini göremedinse de şimdi kendini gördün, potansiyellerinin farkına vardın ve şu anda buradan kurtulmak, buradan kaçmak, kurtulmak, aydınlığa çıkmak istiyorsun diyor ve kanatların var sırtında, bunu yapabilirsin. Evet, değişim dönüşüm senin için yakın. Şurada <clears throat> kabarık saçları olan bir bayan var. Bak görüyor musun? Beyaz yüzlü böyle. Yani böyle omuzlarına kadar e, ne denir ona? E, böyle dekolteli bir elbise giymiş. Böyle beyaz yüzlü. E, sanki böyle saçları belki küt saçlı gibi olabilir. Biraz böyle ya saçlarını yapmış böyle ya da böyle kabarık saçları var ama güzelce bir bayan. Kafasının üzerinde bir siyah saçlı. Kafasının üzerinde bir kuş var. Şimdi birisi demiş ki dün adamın kaşını nasıl gördüm? İşte buradaki kadını da görüyorum. Yani görünüyor, sen göremiyorsun diye ben görüyorum. Burada bir kuş var. Çok önemli, çok güzel bir haber geliyor sana. Şimdi burada yine bir tavus kuşu çıkmış. Çok büyük mutluluklar yaşayacaksın. Yani burada haber gelecek. Bu büyük önemli mesele çözülecek. Telefon hemen onun üzerinde. Ve ardından burada bir koltuk çıkmış. Yani diyor ki bir makama, bir mevkiye belki de oturacaksın. Hani o işin çözülmesiyle mertebende, yani ne denir ona? O işin çözülmesiyle birlikte o neyse bir miras olur, bir para konusu olur. Şimdi bu çözüldüğü zaman maddi konularda rahatlamalar yaşayacaksın. Yani böyle hani statün belki de belki de statünde bir yükselme olacak diyebilirim. Hadi bakalım. Böyle var ya. Şu kapıyı bir örteyim bak. Burada ben iş yapmaya çalışıyorum. Yani öyle içeriden arkadaş ya vallahi çıldıracağım ya. Bu evdekiler beni çıldırtacaklar. Şimdi orada koltuklarda dana gibi yatıyorlar. <laughs> Vallahi ya. Dana gibi yatıyorlar. Hay burada ben iş yapıyorum ve bana bağırıyorlar. Ya pes vallahi ya. Bir sularını bile almıyorlar. Bıktım bunlardan. Diyorum ya dana gibi yatıyorlar, oradan bağırıyorlar. Hülya diye. Ay beni çıldırtacaklar ya. Sanki biz kadınlar dünyaya köle olmak için gelmişiz. Yani bir suyunu bile ben niye ben <laughs> ben bu içeridekinden on yaş küçüğüm. Ben her şeyimi kendim yapıyorum. O niye yapamıyor? Evet, şöyle bir bak bakalım. Şimdi burada burada biri var, burada biri var. Burada iki tane kadın var. Kadınlardan bir tanesinin <laughs> elinde bir tavşan. Tavşanın kulaklarından tutmuş. Burada diyor ki bu kadın her kimse büyük bir şans, büyük bir fırsat yakalamış. Bak burada burada bir erkek var, görüyor musun? Burada yine bir kadın var ama bu kadın bir koltukta oturuyor. Oturmuş bak, sipsivri burnu var. Kafasının üstüne bak, saçları ya kabarık ya topuz yapmış. Karşıdaki adamın sakalı var. Böyle eliyle sakalını tutmuş. Adam bir şey anlatıyor. Kadının bak burnu, yüzü böyle tam adamın Odaklanmış yüzüne. Demek ki önemli bir mesele anlatıyor bu. Kadına bak, şişman, görüyor musun? Dizlerinin üstüne çökmüş. <clears throat> Şişman bir kadın. Tam karşısında bir adam. Eliyle sakalını tutmuş bir şeyler anlatıyor. Kafasının içinde bazı düşünceleri var, onları anlatıyor. Kadının arkasında ne var? Kadının arkasında kocaman bir haber var. Kadının hemen arkasında beyaz bir kaplumbağa var. Ee, diyor ki burada, hani burada bir, yani bu kadının arkasında böyle hamam böceği gibi bir şey çıkmış. Yani bunlar biraz kötü tipler belki de. Belki de hayatınızda böyle bir tipler varsa bunlar biraz dedikoducular bak. Adam da kadın da aynen öyleler. Kadın şişman. Adam biraz daha zayıf ama ayakları büyük. Ve biraz böyle sakalı makalı var. Bak kafasının üstündeki dedikodulara falan bak. Yani dedikodular uzaya kadar gitmiş gibi görünüyor. Demek çok fazla dedikodu yapan tipler. Hemen arkalarında bir tane bak hamam böceği var. Hamam böceğiyle bağlantılı kurumuş bir inek. Yani kısmı böyle dedikodular yaparak milletin, hani millet dala, dalga geçen tipler olur ya, milletle dalga geçer, geçerek milletin lafını sözünü yaparak aslında kendi kısmetlerini de kurutmuşlar diyor. Bence sen bunlarla bir olma. Bunlar her kimse, bunları böyle bir hayatından arındır. Bak şurada arada bağ varsa ben bunu koparttım, merak etme. <clears throat> Bir araba var bak, ya arabayla uzak bir yere gideceksin ya da arabanın üstüne bak yüklü ya da arabayla gelen birileri var. Şurada beş, üç ve üç rakamları çıkmış. Şimdi burada en tepede bir tane deve görüyor musun? Devenin üstünde bir balık. Burada dizlerinin üstüne çökmüş dua eden bir bayan. Bayanın dua ettiği yere bu belki de sensin. Burada bir kadın var, görüyor musun? Bak elinde bir tepsi var. Tepsinin içinde üç tane çay bardağı var. Sanki evine birileri gelmiş, evde bir kalabalık var. Hani bu böyle bir tavşanı yakalamış ya. Evde de ya ev olur, başka bir yer olur, bir kalabalık var. Yani bir kalabalığı ağırlamak gibi bir durum burada. Bak buradaki çay servisi yapanın ayağının altında bir e, bolluk, bereket, sonsuzluk bir rakam çıkmış, sekiz. Ee, çok kalabalık var ya. Burada dua edenler var. Burada dedikodu yapanlar var. Bu neyse böyle çok büyük bir kalabalık ortamda olacaksın. İşte burada servisler yapılacak. Oturan insanlar var. Sohbet ediyorlar. Bu her neyse. Bu belki bir mevlüt gibi bir şey olabilir. Hatta burada da bir E harfi var. E harfli birisiyle de alakalı gibi görünüyor. Ya da bir düğün de olabilir bu. Ya bir mevlüt gibi, bir düğün gibi bir şey gördüm. Ee, burada bir kuş bak. Kocaman bir kuş. Şurada minik sinsi bir yılan var. Kuşa dikkat et. O yılanı tutmak üzere hayatındaki sinsi, sinsiyi yakalayacaksın. Sinsiyi hayatından atacaksın. O kuş gelmiş almış. Şuradaki yelkenliği gördün mü bak. Bir miras konusuyla ilgili. Bir miras konusuyla ilgili bir şeyler olmaya başlıyor. O yelkenli gemi e, haneye doğru girmiş. Yalnız E harfleri çok çıkmış. E harflerine bir dikkat et.
Ay daha da ben bunu yorumlarsam yani her detayı artık bir saat bakarız herhalde fal. Siz benden sıkılırsınız, ben fal bakmaktan sıkılırım. Üst üste aydınlık açılmış kapılar var. Bir dört nala koşan bir at var. Tam dışarıda bir kaplumbağa çıkmış. Bak bu kaplumbağa haneye doğru geliyor. Hani ev almak, ev yenilemek falan istiyorsan bununla ilgili <clears throat> çok güzel bir gelişme olabilir. Şimdi sabahki fal, e, kağıtları şundan bakmıştık. Şimdi de bundan bakalım. Bu kediler de adam gibi kapı açıyorlar biliyor musunuz? Ben şimdi şuranın kapısını örtüyorum ki içeriden mutfaktayım ya, içeriden ses gelmesin diye. Aa, kız kedi var ya adam gibi kapı açıyor. Hadi geçmiş. Şimdi ve gelecek. Yelkenli burada da çıktı. Yelkenli yelkenli dedik. Şimdi şöyle biraz çekelim. Sen de gör. Şimdi ee, bir dakika, içeriden bir ses geldi. Hemen bakayım, kedilerim kavga yapıyor. Geldim. Bunlar da neyi paylaşamıyorsa ben de onu anlamıyorum. Habele hır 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 hır. Evet, şimdi burada ne diyor? Mukadder, yani mukadderat alın yazısı. Şimdi bu bize diyor ki kaderin getirdikleri ya da böyle yazıdan kaçamamak. Şimdi geçmişinde kaçınılmaz olarak yaşanması gereken büyük bir olay ya da bir durumla karşılaşmış olabilirsin. Bu durum kendi iradenden çok böyle dışsal koşulların ya da böyle ne bileyim böyle yazgının bir sonucu gibi algılamış olabilirsin. Yani bu durum senin hayatında bir dönüm noktası, bir, bir kriz veya büyük bir fırsat da olabilir. Ancak e, hani her durumda da e, kabul etme, kabul etmen gereken bir sonuçta yüzleşmişsin. Ve bu durum bugünkü halini şekillendirmiş gibi görünüyor. Ya, yani ne demek? Kontrol edemediğin şeyleri kabul etmek zorunda kalmış olabilirsin. <clears throat> Şimdi ise şimdi diyor ki içinden geçenleri söyleme arzusu, istediğin şeyi kolaylıkla dile getirmek diyor. Şu anki odak noktan kendini ifade etmek. Yani düşüncelerini açıklamak, istedikleri, isteklerini, istediklerini netleştirmek ihtiyacı. Geçmişteki mukadderat, yani durumun getirdiği kabulleniş var ya, bunun sonrasında artık aktif bir şekilde sesini yükselteceksin. Kendi sesini duyurmak istiyorsun diyor. Yani bu bir iletişim kurma, bu bir anlaşma yapma, bu bir kararını açıklama ya da duygularını birine açma zamanındasın diyor. Hayatındaki kontrolü geri almak için konuşma ve yazma gücünü kullanman gerekiyor. İletişim şu anki en güçlü aracın.
Şöyle bir de bir şey söyleyeyim. Dikkat edersen eğer böyle hani e, tiroid hastalıkların ya da benim gibi Hashimoto'm varsa bugüne kadar içine atmış olduğun konuşmamış olmandan dolayı bu hastalığa yakalandım biliyor musun? İşte bundan sonra konuş, içinden geçeni söyle, aklından geçeni söyle ki o içindeki boğazındaki o düğüm düğüm olmuş şeyleri artık çöz. Gelecekte ise bak her yaşadığımız psikolojik durum bizde hastalık olarak çıkıyor ortaya. O yüzden kendimize dikkat edeceğiz. Tarih görünmüyor. Heh. Şimdi burada da yelkenli çıkmış. Bu ne demek oluyor bizim için? Geleceğinde hareket, değişim, yeni ufuklar vaat ediyor senin için gelecek diyor. Şu anki net ifaden ve isteklerinin beyanı sana fiziksel ve mecazi bir yolculuğa çıkartacak seni diyor. Yani bir, bir bu gerçekten bir ne olabilir? Bir yer değişimi olabilir, seyahat veya taşınma olabilir. Mecazi olarak da yeni bir kariyer yoluna, yeni bir ilişki ve uzun zamandır hayalini kurduğun bir yaşam tarzına yelken açmak olabilir. Mukadder olanı kabul edip isteklerini dile getirdikten sonra artık kontrolü eline alıp hayallerine doğru yol alacaksın diyor. Yani konfor alanından çıkma ve maceraya atılma zamanı gelmiş. Özetle, özetlemem gerekirse diyor ki kaderle başlayan, ifade gücüyle aktifleşen ve yeni bir yolculukla sonuçlanan bir döngü içindesin. Geçmişte kabullenilen bir durum şimdi yüksek sesle dile getirilen bir isteğe dönüşüyor ve bu istek seni arzu ettiğin geleceğe doğru harekete geçiriyor. Anlatabildim mi canım? Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Bir de size <clears throat> bir de size şöyle bir kart çekeyim. Ne kartıydı bunlar? Bak. Şimdi de unuttum, gördün mü? Bak. Motivasyon. Şimdi burada diyor ki güven. Hayata ve güçlü yönlerime, hayata ve güçlü yönlerime güveniyorum. Her an beni ışığa yönlendiriyor. Yolumdaki her şey büyümem için oraya yerleştirildi. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.